Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'daki köstebek madenini inceleyeceğiz. Bu bizim ilk videomuz. Umarım beğenirsiniz. Emir de benim küçük kuzenim oluyor. Emir de merhaba dersen çok mutlu olurum canım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Emir Almanya'da yaşıyor. O zaman lafı daha fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün az önce anlattığım gibi sizlere köstebek madeni ve inceliklerini göstereceğiz. Gitmek için öncelikle Kar Vadisi'ne giriyoruz. Evet, bu arada geçen güncellemede 2 kişilik ya da 3 kişilik oynama modu gelmişti bildiğimiz kadarıyla. Bence çok güzel bir güncelleme oldu çünkü gerçekten ihtiyacımız vardı böyle bir şeye. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Öncelikle şimdi gördüğünüz gibi ana merkezdeyiz. Merkezden buraya doğru ilerliyoruz. Hatırlarsanız şurada bir bulmaca gibi bir şey vardı. Oradan ilerliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada da bazı bloklar var. Burada dümdüz ilerliyoruz. Hatta şurada da bir ayıcık vardı hatırlarsanız. Bu arada biz bu bölümü sizlere profesyonellikle anlatmak için daha önceden oynadık. Biz sadece şu anda sizlere gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir maden var. Şöyle ilerliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi başlangıçtaki noktaya geldik. Ve şuradaki cam şeyi geçiyoruz ve geçtikten sonra gördüğünüz gibi şöyle bir şey bulunmakta. Hemen etrafı da bilmeyenler için şöyle basit bir şekilde gezdirelim. O zaman haydi içeri gidelim. Köstebek madenleri meydan okumasına giriliyor. Köstebek mücadeleleri deneyimli oyuncular için yapılmıştır. Yani bunu herkes oynayamaz ancak bizi izleyen herkes bunu basit bir şekilde yapabilirler. Gördüğünüz gibi burada basit bir kaydırak var. Gerçekten çok güzel. Emir, bu hangi oyundaki hangi oyuna benziyor? Bize bir söyleyebilir misin?
Stumble Guys Super Slide.
Evet arkadaşlar, Stumble Guys'taki Super Slide'a gerçekten çok benziyor. Arkadaşlar, bu oyunu daha önceden oynamış biri olarak öncelikle akçeleri toplamak istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada da bir köstebek var. 5 dakika önce kaskımı taktığımı eminim. Demek ki burada böyle birazcık galiba anladınız. Arkadaşlar, bunu daha önce oynadım ve anladığım kadarıyla burada gördüğünüz şekillerin yerlerine koymanız gerekiyor. Şekiller ancak sırayla geçmeli. Yani öncelikle yapboz parçası, yıldız, üçgen, yuvarlak ve kare olmalı. O zaman bunları bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada yapboz parçası var. Ben hemen alıp geliyorum. Gördüğünüz gibi koyuyoruz. Ben bu sefer değişik bir şey denemek istiyorum. Çünkü gerçekten yapbozlar çok hızlı ilerliyorlar. Bu nedenden dolayı hızlıca geliyorlar yerlerine. Bakın geldi bile. Sırada yıldız var. Yıldızın yeri burası. Onu da hızlıca alıp geliyorum. Arkadaşlar, yıldızı da koyduk. Ben devamını size göstermeyeceğim. Ancak siz bilin ki burada gördüğünüz sıralamaya göre yaptık hepsini.
Neden yıldız dedin? Arda Güler daha iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün parçaları koyduk ve gördüğünüz gibi şekiller oluştu. Oluştuğu anda da gördüğünüz gibi bu maden açılıyor. Hemen oraya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü para var, akçe var. Arkadaşlar şimdi bu bölgede gördüğünüz gibi içeri açılan bir bölüm var. Orada sadece altınlar var arkadaşlar. Altın derdindeyseniz oraya gidebilirsiniz ancak ilerlemek açısından orası uygun bir yer değil. İnceledim orayı. Bu yüzden şuradaki odunlara doğru gidiyoruz. Oralardan yürüyeceğiz. Hemen şunu da öldürelim. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağınızı bilmiyorsanız bir o tarafa bir bu tarafa böyle tırmanarak yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar Emir galiba bir tık kötü. <laughs> Ancak olsun. Emir şu anda geliyor. Emir.
Yanlış söylüyor.
Yanlış mı söylüyor?
Sadece videolarda ben aslında tablette oynuyorum ama ilk kez telefonda bu oyun oynuyorum. Bu yüzden böyle kötü oynuyorum.
Evet arkadaşlar, tamam anladınız siz. Emir de şimdi yukarı sonunda çıkmayı başardı.
Ben aslında çok daha iyi oynuyorum.
Neyse arkadaşlar, buraya geçtiğimize göre hemen burayı da yapalım. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey birazcık beklemek. Sadece yapmanız gereken şey bu. Çünkü en başta girerseniz olmuyor. Olsa bile zor oluyor. Burayı da yine aynı taktikle geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Emir burada düştü çünkü benim kadar iyi değil.
Hayır ve hep ben aslında hep bunun üstüne gittim ama.
Tamam arkadaşlar. Evet, şurada da altınlar var ve yukarı buradan çıkıyoruz. Emir gelsene.
Ben senin daha iyiyim ama telefondan kötü.
Daha mı iyisin? Ben de yedim.
Telefondan daha kötüyüm.
Arkadaşlar Emir benden daha iyi falan değil, yalan söylüyor.
Hayır, ben telefondan daha iyi oynayabilirim.
Evet arkadaşlar, duydunuz yalan söylüyor Emir.
Tablette daha iyi oynayabilirim. <laughs> Sen neler söylüyorsun?
Neyse evet arkadaşlar, Emir'le konuştuğumuzu ve anlaştığımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yapmak için daha <laughs> basit oluyor arkadaşlar. Arkadaşın üstüne kafasını atlayıp böyle basit bir şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra buradaki gördüğünüz bloğun kenarlarından hemen böyle basit bir şekilde yapıyoruz. Evet, bu bölüme de tırmanıyoruz. Hep şöyle yapalım. Nazar nazar. Neyse arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Gördüğünüz gibi geçmeyi başardım. Evet bakın şöyle. Geçiyoruz. Evet, sıradaki bölüme de geldik. Bu bölüm gerçekten çok zor bir bölüm. Bu bölümde ilk yaparken çok zorlandık. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyorduk. Arkadaşlar sonra öğrendik ki bu oyun iki kişiyle oynarken maalesef bir kişi geçebiliyor. Ama arkadaşlar siz bir taktik biliyorsanız, iki kişinin de geçebileceği bir taktik biliyorsanız lütfen bize yazın yorumlara. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yapamıyoruz öyle bir şey, öyle bir seçenek yok. Biz bunun yöntemini bulduk. Maalesef Emir'i burada bırakmak zorunda kaldım.
Emir de görüşürüz desin bence.
Goodbye.
Ama zaten ben finali tek bir kişi yapsa bile finallerde bekleyen kişi de gözüküyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Evet arkadaşlar, Emir gelince hemen size yapmamız gereken şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emir geldi. Bakın iş bekliyor mu? Ama arkadaşlar bunun yapımını göstereceğim. Bakın böyle yapınca da oluyor gibi oluyor ancak olmuyor. Çünkü bunu yaparken iki tarafında zıplaması gerekiyor. İki kişi de aynı anda zıplayınca geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Emir maalesef burada kaldı. Arkadaşlar belki geçebilir, bir denesin falan diyor olabilirsiniz ama arkadaşlar Emir bakın deneyecek şimdi yapmayı. Bakın arkadaşlar çok ama çok yakınlaşsa da maalesef gelemiyor. Arkadaşlar bu nedenden dolayı tek başıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu bölümün yapımı gerçekten çok basit. Öncelikle bakın böyle zıplayarak böyle kendimizi yükseltip hemen zıplayarak böyle bir şey elde edebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yaptık. Aa, yine nazar. Arkadaşlar <laughs> neyse ama arkadaşlar taktiğini öğrendiğimize göre tekrar yapabiliriz. Bakın zıplıyoruz, çıkıyoruz. Hemen aynı taktikle çıkmayı başardık. Şimdi ama çıktım gördüğünüz gibi. Bu bölümde gerçekten çok fazla yapma şansınız var. Gördüğünüz gibi kenarlarda da canlarımız var ekstra. Bakın. Ben şimdi hızlıca yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse tamamladık. O zaman şimdi bu bölümü geçelim. Gördüğünüz gibi burada sandıklar var. Ben bu bölümü daha önce yaptım. Ancak maalesef açtım ben bunları. Açtığım için yeniden gelmediler. Buradan ben bilerek atladım sizler için. Nasıl çıkacağınızı gösteriyorum sizlere. Eğer düşerseniz. Gördüğünüz gibi burada çıkmak için şeyler yapılmış. Burada da bu arada çok güzel giysiler vardı. Madenci gömleği gibi şeyler vardı. İsterseniz siz de onları alabilirsiniz. Bir adet reklam karşılığı. O zaman ilerlemeye devam edelim. Edelim mi? Edelim mi?
Evet.
Edelim evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Gördüğünüz gibi altınları da topluyoruz. Bu arada altta da Emir'in ismi yazıyor orada. Ama maalesef çıkamıyor. Ayrılıyor köstebek madenleri. Köstebek madenleri meydan okumasını geçtin. İyi iş diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başardık bunu. Ancak size kabak fotoğrafında gördüğünüz şeyi de gösterme vakti geldi. Gördüğünüz gibi şu anda Kar Vadisi'nin en yüksek, en tepedeki kısmındayız. Gerçekten çok güzel. Umarım bizimle eğlenmişsindir diyor. <laughs> Devamını okuyamadım. Evet, gördüğünüz gibi buradayız. Ve bütün Kar Vadisi'ni mükemmel bir şekilde görüyoruz. Parmaklıkların hemen yanındayız. Az önce fotoğrafını çektiğimiz kabak fotoğrafında da gördüğünüz bölüm burası. Gerçekten çok güzel. Emir de tekrardan geldi bu arada. Evet, camın içine girdi. Yetenek. Evet, şimdi Bu füze yardımıyla, bu bomba yardımıyla hemen Kar Vadisi'nin bir bölümüne de geçelim bence. Evet, geçtik. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu video size yararlı olduysa abone olup like atmayı unutmayın. Bu ilk videomuz olmasına rağmen daha bir sürü video yapacağız. Niye göster? Herhalde Emir bir şey yaptı arkadaşlar. Kabul etmeyeceğim. Arkadaşlar daha fazla videolar da gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Emir de birazdan gelecek yanıma arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emir de şimdi yanıma uçarak geldi. Çok güzel isabet ettirdi. Arkadaşlar umarım videomuz size yararlı olmuştur. Yararlı olduysa abone olup like atmayı unutmayın. İsim konusunda hala düşünüyoruz. Eğer bize isim örnekleriniz varsa onları da değerlendirebiliriz. Hadi bay bay. Sağlıkla kalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Goodbye.
Goodbye.